Selam sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Eindhoven'da Strijp-S'te bir bit pazarındayız. Buradaki size tüm ürünleri göstereceğim. Çok güzel yemek opsiyonları var. Vintage çok güzel kıyafetler var. Aynı zamanda hediyelik eşya alabileceğiniz bir bit pazarı burası. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu Hollandalılarda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bu tarz etkinliklere hep aileleriyle geliyorlar. Mesela şimdi burada önümüzde bir arkadaş grubu görüyorsunuz. Çekmek de biraz yasak gibi, o yüzden biraz dikkatli çekmeye çalışıyorum. Hemen sol tarafında mesela çocuklar için bir oyun alanı var. Zaten buradaki bu marketin tamamı biraz da çocuklar için de düzenlenmiş. Ebeveynlerin de güzel kaliteli vakit geçirebilmesi için ayarlanmış. Hemen sol tarafta şu an köpeği görüyorsunuz. Yani insanlar evcil hayvanlarıyla, çocuklarıyla, arkadaş gruplarıyla gelmişler. Tam bir pazar aktivitesi. Yani gerçekten huzurlu, keyifli, mükemmel bir aktivite olduğunu size kesinlikle söyleyebilirim. Sevgili arkadaşlar, bu marketin en sonunda bu şekilde vintage kıyafetler var. Şimdi size buradaki vintage tüm kıyafetleri ve fiyatlarını göstereceğim. Buraya gelip alışveriş yapabilirsiniz. Bunlar bir de ikinci el mi acaba? Onu bir merak ettim. Bir sorayım bakayım. Excuse me, are they second hand? Hepsi zaten, thank you very much. Hepsi ikinci elmiş. Sordum bu arada, bilgiyi de aldım. Şu şekilde size bu tarafları bir göstereceğim. İnsanlar bayağı alışveriş de yapıyor. Oo, şu reisin tarzını çok beğendim. Şu reisin tarzını çok beğendim. Bayağı hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi şurada şapkası da var. Tarzı falan da gayet güzel. Biz Haziran'da İspanya'ya gideceğiz. İspanya'da ben. Şimdi kot şortları falan da görüyorsunuz burada. Şu şekilde. Genelde burası yaz konseptli herhalde. Ha, burada şapkalar falan da varmış. Ha, burası daha böyle bot, ceket tarzı falan. Ama buradaki ürünler de genel olarak bayağı stili ve tarzı güzelmiş. Hemen şurayı da gösteriyorum şimdi size. Burada da bu şekilde kovboy şapkaları var. Şapkalar bu arada bayağı güzelmiş. Yani eğer bu şekilde giyinen insanlar varsa eminim ki burada gelip buradan istediklerini alabilirler. Bir fiyatını sorayım. Fiyatını merak ettim. Excuse me. Evet, yine bir Hollandalı'nın. How much is this?
It's new, it's 100.
Bu ürün yeniymiş. O yüzden de fiyatı 100 euroymuş. Thank you very much.
Yes, okay.
Şimdi yemek bölümüne daha geçmedik ama sevgili arkadaşlar. Bir önce size şuraya göstereyim. Ben buradan geçerken kamerayla bana bu soslu lahanalardan ikram ettiler. Hiç beklemiyordum ama inanılmaz lezzetli bir tadı var. Bu şekilde de güzel bir konsept yapmışlar burada. Ablamız da burada mükemmel bir şekilde böyle taze taze yemeğini hazırlıyor. Ama o koyduğu kutu hoşuma gitmedi bu arada. Çünkü o yemek oraya yapışır diye düşünüyorum. Yosun falan mı o ya?
Bilmiyorum, İngilizcesini bilmiyorum. Ama bu şekilde görünüyorlar. How much is this by the way?
450. The big one is 850.
450. Eğer bu şekilde alırsanız fiyatı 4.50. Büyük olan ise fiyatı 8.50'ymiş. Şöyle içerinde konseptini size göstereyim. Devam edelim. Burada yün ürünleri görüyorsunuz. Ha, bu şekilde.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar. Bir bilgi vermek ister misiniz videomuzda?
Tabii vermek isterim.
Hemen reklamınızı yapalım. Canlı şu an videodayım.
Bunlar tığ işi, handmade ürünler, balaklavalarımız var.
Hepsi el yapımı.
Aynen, hepsi el yapımı.
<laughs> Türkçe'ye çeviriyorum ben de sizin söylediğinizi.
<laughs> Aynen eldivenler, işte böyle skinny scarf diye geçiyor, ince atkılar. Sonra böyle yine crop toplar var.
Peki.
Bile var. <laughs>
Bikini üstü de varmış bu şekilde. Biraz fiyatlarla ilgili bilgi verir misiniz?
Fiyatlar çok karışık. Bu arada kendi yaptığım resimler de var.
Ha, bunları da siz yapıyorsunuz. Peki.
Aynen. Ya hepsi bunları annem yaptı, örgüleri.
Bunları anneniz yaptı örgüleri.
Kolyeleri ve resimleri ben yaptım.
Peki.
Yani fiyatlar karışık şimdi. Mesela balaklavalar şu an 25'e düştü.
Bunlar 25'e düştü.
<laughs>
Evet. Güzel. Sevdim ama. Türk pazarında gibi hissediyorum kendimi.
Toplar işte 22 euro falan.
Peki.
Şöyle uzun kol olanlar var. Onlar da 15 euro.
Bunların mesela fiyatı 15 euroymuş. Bilmiyorum, ses duymuyorsunuz muhtemelen.
Aynen ama mesela daha pahalı olanlar, mesela şu bayağı şey, bu çok uzun süre sürüyor yapması ve bir tık daha şey. Minik parçamız ya, o yüzden mesela 85 euro bu mesela.
Evet, anladım. Bu ne peki?
Bu böyle yelek gibi. Bunu anlamıyorlar.
Ha, aa, çok tatlı bu arada. Bu da yelekmiş, fiyatı 85 euroymuş.
Şöyle.
Yapımı biraz uzun sürdüğü için.
Aynen, bu bayağı uğraştırıcı. En pahalısı bu yani. Şöyle yardım eder. <laughs>
Sizin bir web siteniz falan var mı?
Var. Şuradan
Kartınız falan varsa onu gösterelim.
şunu tutabilirler.
Ha, şurada. Şurada arkadaşlar şeyini de gösteriyorum Instagram adresinde. Ürünlerin fiyatını gördünüz. Eğer hoşunuza giderse, ilginizi çekerse buradan bu arkadaş da bunları kendisi yapıyormuş. Hemen reklamını yapalım. Şimdi devam edelim sevgili arkadaşlar. Kendi ana dilimizi konuştuk. Bir güzel hissettik. İnsanlara da yardımcı olduk. Seviyorum böyle insanların böyle küçük işletmelerinin videosunu çekmek, onlara yardımcı olmak hoşuma gidiyor genel olarak. Excuse me, what is this? It's very interesting.
It's a holder for the cans. It's can holder.
Ah, to put cans.
Yes.
It's very good. Bu şekilde abimiz, you design it, you did it. Kendisi yapmış bunu. Bu şekilde bu kendi tenekeleri koymak için aslında bu şekilde bir dizayn yapmış. Allah yardımcısı olsun. But how much is it?
10 euros.
10 euro. Ah, it's designed like this.
Yes.
Bu şekilde satıyor. Tanesi de 10 euroymuş. Bu görünüşü de bu şekilde. Thank you very much for the explanation.
No problem.
Teşekkür ederim dedim reise ve devam edelim. Aa, burada da takılar var. Yüzükler var burada. Bayağı bir yüzük varmış burada. Gümüş olanlar 25 euro. Eğer ama iki tane gümüş alırsanız da o zaman fiyatı 45 euro dedi. İşletmeyi de şu şekilde göstereyim. Küçük bir büfe gibi zaten.
Başka ne var burada? Başka ne var? Aa, bu neymiş ya? Hemen şuraya gidelim. Excuse me, what is this?
This is like a table, tile table.
Ha bu, oh, it's very nice by the way.
Thank you.
Bunlar masalarmış sevgili arkadaşlar. Bu şekilde her renkten ürünleri görebiliyorsunuz. How much is it?
150.
150. Bu 150 euroymuş bir tanesi ve gerçekten hani güzel, tasarımlık olarak güzel bir masa olduğunu size söyleyebilirim. I really like it. And I will explain in my video more.
Okay.
Gördüğünüz gibi burada farklı farklı renkleri var. Arkada pembe olanı var. Tanesi de 150'ymiş. Eğer ilginiz çekiyorsa buradan bu şirketin adı iSign. Buradan da Instagram adreslerini de size göstermiş olayım. Ah, this one is bigger.
Yes, bigger, yeah.
How much is it?
200.
Bu büyük olanın da fiyatı 200 euroymuş. Bu arada evde falan gerçekten eve çok güzel bir görünüm katar. Bu şekilde çiçeklerinizi falan koyabilirsiniz. Bunu bayağı sevdim ya. Hoşuma gitti. Thank you very much. Bu şekilde kartondan kedi evleri yapmışlar. Kartondan kedi evleri yapmışlar. Bunun fiyatı 29.95. Ya bunda şöyle bir şey var sadece. Ya bu şekilde kedinizin ya tasarım ve dizayn olarak aslında güzel. Ama kartonların kalitesine baktığımızda mesela bir kedinin burnunun üzerinde durması, eğer kediniz ağırsa mesela biraz sıkıntı olabilir ama yine de tasarım olarak güzel olduğunu söyleyebilirim. Ya tasarım olarak güzel tabii ki. Tasarımlar çok güzel. Bunun da adı Rocket. I think it's very nice designs.
Thank you very much.
Reis'e de söyledim. Design.
Making a vlog?
Yes.
Yeah?
Tasarımları ve dizaynları çok beğendim dedim. Reis dedi ki evet dedi, hani haklısın. Hani uzun süre dayanmayabilir ama dedi hani asıl amacımız burada biraz daha kısa süreli bir kullanımının olması dedi. Kediler de dedi kartonu sevdiği için hani buraları böyle kediler tırmalıyor ya. Tırmalamaları için falan dizayn ettik dedi. O yüzden fiyatları da ucuzmuş. Bu şekilde dizaynın hoşuma gittiğini söyleyebilirim ama. Eğer biraz daha mesela böyle güzel materyalden yapsalardı eminim ki çok kolaylıkla bu ürünleri satabilirlerdi. Özellikle Hollanda'da. Çünkü Hollandalılar için fiyat performans gerçekten çok önemli. Marketin içinden hayatımıza devam edelim. Aa, burada acı soslar varmış. Bu arada hemen şeyi göstereceğim size. Şu arkada bir bina görüyorsunuz ya. Şöyle bir zoomlayayım hatta kamerayı. Arkada gördüğünüz binanın içinde geçen hafta acı festivali vardı. Biz de o festivale katıldık zaten, muhtemelen siz de daha videonun gelmesine 4-5 hafta var ama o videoyu çoktan izlemiş olacaksınız. Aa, şurada şeyler varmış. Buraya bir gidelim. Reis bir izin verirse. Burada gördüğünüz gibi lambaların bu şekilde lambaları çok güzel dizayn etmişler ve onları göstereyim size. Aa, bu çok güzelmiş. 25 artı 10 diyor. Bu ne demek acaba? Excuse me, how much is this? How much is this? İkisi beraber ayrı ayrı satıyorlarmış. Ve bu da özel bir lambaymış. İkisi beraber toplamda 35'e satıyorlarmış. Bu şekilde ama gördüğünüz gibi çok enteresan böyle dizaynları var. Burası bayağı hoşuma gitti. Dizayn olarak farklı konseptlerden bir tanesi burası. Mesela bu şekilde bir şey alırsanız bunun da fiyatı 25 euroymuş.
Güzel bu arada. Bu dizayn bayağı hoşuma gitti. Mesela şunu göstereyim. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı da 45 euroymuş. Şöyle içini falan da görüyorsunuz şimdi. Gerçekten güzelmiş. Burası hoşuma gitti. Bir de burayı şöyle göstereyim. Do you have any Instagram account or something, any card?
Instagram account.
Bir Instagram hesaplarını istedim şimdi. Bunu da göstermek isterim size.
Only this.
Instagram hesapları da burada. En altta yazıyor. Hatta şurada da yazıyormuş. Şu an parmağımın tam olduğu yerde.
I see the sign.
Eğer ilginiz çekiyorsa veya Hollanda'da yaşıyorsanız görebilirsiniz. Eğer mesela Türkiye'de ürünler satmak istiyorsanız buradan örnek de alabilirsiniz. Bu tarz fikirleri gerçekten çok seviyorum. Thank you very much. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Bu neymiş ya? Aa bak, bu çok güzel fikirmiş. Bunlar dondurma kapları mı? Yoksa şey mi bu? Ne bunlar? Ha, okey. Bunların hepsi dekoratif, duvarlara asabileceğiniz ürünlermiş. Şu şekilde fiyatları da değişiyor. 17,5 euro, 15 euro falan bu şekilde değişiyor. Thank you very much. Aa, donatlar falan da var. Güzel fikir olarak sevdim. Böyle enteresan şeyleri seviyorum. Burada donatları da görüyorsunuz. Donatlar mesela 20 euroymuş. Ama tabii ürünler kaliteli. Kesinlikle kaliteli ama 20 euro edip etmeyeceği ile ilgili kafamda şüpheler var. Muhtemelen çocuklara yönelik ürünler aslında. Hatta burada çocukları da görüyorsunuz sol tarafımda. Cookie'ler falan da var. Cookie'ler de 12,5 euroymuş. Şu şekilde cookie'ler de. Burada da Oo, selamlar. <laughs> Sürmediniz ya.
Ben alışverişe de başladım.
Şimdi burada yüzükleri de satıyorlar. Yüzüklerin fiyatı 10 euroymuş. Biraz önce gördüğümüz Zeynep hem de bir yandan alışveriş de yapıyor. Zeynep'i bu videoyu izlersin. Bir ay sonra falan gelecek. Kendini bol bol görürsün. Teşekkür ederim. Ha, bu şekilde bileklikler falan da varmış. Güzel, fena değil. En azından bu şekilde fikirleri seviyorum. Böyle gelip ürün satmalarını. Küpeleri de görüyorsunuz. Küpelerin fiyatı ne kadarmış mesela? Onları görebiliyor muyum? How much is this?
From 12 to 14.
Ha.
These are all 12.
12-14 euro arasındaymış buradaki küpelerde. Thank you very much. Zeynep, görüşürüz. Bakın sevgili arkadaşlar. Dizayn olarak ne kadar güzel. Bayağı hoşuma gitti ya. Bu kaç paraymış acaba bu? Bayağı güzel. Bayağı güzel. Seviyorum böyle yaratıcı fikirleri. Siyah, beyaz, biraz gri birleştirmişler falan. Çok tatlı yapmışlar bu bardakları. Bu şekilde ek ürünler de var. Ya bu mesela bu bardağı daha da çoğaltabilirsiniz aslında. Çok daha farklı dizaynlar yapılabilir. Şimdi de yemeklerden bir başlayalım. İlk olarak burada hemen bu marketin girişinde böyle bir büfe görüyorsunuz. Büfede soğanlı ve jambonlu sandviç yapıyorlar. Bunun fiyatı ne kadarmış? Fiyatı 6 euroymuş. Devam edelim yemeklere. Ha, burada şöyle içini doldurmalı bir şey yapıyorlar. Bu tavuklu mu bu? Evet.
Tavuklu ve içine genellikle sebzelerle doldurdukları böyle bir şey yapıyorlarmış. Şu şekilde göstereyim. Vejetaryanı da varmış. Hem de tavuklusu varmış. Aa, bu arada hemen şu şeyleri göstereyim size. Yemeklerden bahsediyordum ama bu şekilde güzel dizayn edilmiş piramitler de var. Bakın ne kadar güzel. Çok tatlıymış. Çok güzel fikir abi. Bunu sevdim bayağı. Ya işte mesela Türkiye'de satmak istiyorsanız bu şekilde yaratıcı ürünleri satabilirsiniz yani. Benim de aslında ileride işlerim büyüttükten sonra en çok yapmayı istediğim şeylerin başında geliyor. Bu şekilde hediyelik eşyalar, yaratıcı farklı fikirleri denemek kesinlikle istiyorum. O yüzden de özellikle merak ediyorum. Mesela bunun fiyatı 20 euroymuş. Biraz daha şöyle büyüğüne çıkacak olursak büyüğü de 100 euroymuş. Biraz daha büyüğü var, o da 200 euroymuş. Ama yaratıcı fikir. Seviyorum bu şekilde işler yapanları. Biraz önce buranın önünden yürürken bir nerenin falan videosu çekebilirim diye düşünüyordum. Buradaki çalışan abimiz Faslı. Nerelisin falan dedi bana. Türk olduğumu anlayınca genellikle Faslar da Türkleri bayağı seviyorlar. Hemen bana yaprak sarma vardı. Yaprak sarmadan ikram etti. Eğer dedi video çekiyorsan bizim de dedi bir reklamımızı yap dedi. Ben de abi iyi olduğu için reklam yapmak istedim. Şimdi abimiz orada. Nasılsın diyor. Geri geldim, gördüğünüz gibi geri geldim. I came back as I promised. Şimdi şu şekilde buradaki ürünlerin biraz size detayını vereceğim. Burada ezmeler falan var. Bu mesela bunu Anastasia çok seviyor. Peynirli ve biberli olan şeyi. Aa, turşu da varmış burada. Turşu baya güzel görünüyor. Bu şekilde ezmeler falan var. Biraz önce bana yaprak sarması ikram etti buradan. Ve zeytinler var. Şimdi burada ürünlerin her birini ne alırsanız alın. 100 gramı toplamda 3,5 euroymuş. Ucuz mu pahalı mı bilmiyorum. Burada bir de enteresan bir müzik çalıyor. Şöyle göstereyim de ben en azından abiye iyiliğimi yapayım. Abi çünkü sevecen birisi. Burada zaten standart Hollandalıların olmazsa olmazı patates kızartması var. Fiyatı ne kadarmış? 4 euroymuş. Sosla alırsanız 50 kuruşmuş. Şu sosun paralı olmasına bir türlü alışamadım ya. Her şeye alıştım da şu sosun paralı olmasına bir türlü alışamadım gerçekten. Ha, burada vegan, tavuklu ya da dana etli bu şekilde wrapler var. Fiyatları 9 euro ve bunun da 4.90 euroymuş. Fiyatlar ucuzmuş genel olarak. Şöyle de elinize bir wrap geçer. Yani güzel, yaratıcı bir fikir. Bu da hoşuma gitti burası. Bir fırındayız aslında. Biz buradan iki tane böyle ete sarılmış ve fırınlanmış bir ürün aldık. Bunun tanesinin fiyatı 5,5 euro. 3 tane alırsanız da 15,5 euro. Adam mesela bunları daha önceden yapmış getirmiş. Fırında ısıtıyor. Sonra hemen size servis ediyor. Aa, burada makaronlar var. Makaron bence tamamen abartılmış bir tatlıdır sevgili arkadaşlar. Benim en azından şahsi fikrim bu şekilde. Ha. Bunlar da vegan olan makaronlarmış. İyice kötü bir tadı vardır yani bunun. Fiyatı tanesi 1.90'mış. Burası da başka bir büfe. Şimdi size buraya göstereyim. Oo, burası bayağı çeşit çeşit. Bayağı güzelmiş ya burası. Sevgili arkadaşlar, sizlere olabildiğince her yeri detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım. Bu sefer farklı bir konsept denedim. Videoda kendimi göstermektense genellikle size marketi daha fazla göstermeye çalıştım. Bu konsepti beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazın. Çünkü sizin yorumlarınız benim için çok önemli.
Sonuçta sizden gelecek yorumlara göre aslında videoları biraz şekillendireceğim. Eğer genel olarak bu şekilde marketi gösterdiğim, kendimi göstermediğim videoları beğeniyorsanız lütfen yorumlara yazın. Benim için çok faydalı olur. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi marketi de yavaştan topluyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.